Selçuk Üniversitesi Sultan Alparslan Kültür Merkezi'nde yirmi iki Kasım Diş Hekimliği Günü ve Toplum Ağız Diş Sağlığı Haftası dolayısıyla düzenlenen Beyaz Önlük Giyme Töreni'nde yüz elli öğrenci hekimliğe ilk adımını attı. Tören, Konya Türk Tasavvuf Müziği Topluluğu'nun Türk Sanat Müziği konseriyle başladı.
Hani gündüz hayalin, geceler rüya.
Törene katılan Rektör Profesör Doktor Metin Aksoy, öğrencilere geçmişle bağını koparmadan gelecek nesillere iyi eğitim vermeleri ve hekimlik mesleğini en iyi şekilde yapmaları tavsiyesinde bulundu.
Bir milletin ahlakı diş ağrısı gibidir. Ağrıyı hissettikçe o milletin ahlakının ne kadar çöktüğü ortaya çıkar. Bundan dolayı da her zaman öz benliğimize, öz kimliğimize sahip çıkarak bundan sonraki hayatımızda devam etmemiz gerekiyor. Ve bizleri yetiştiren bu başta ailelerimiz, annemiz, babamız olmak üzere onların kıymetlerini her dönemde baş tacı edeceğimizi bizler biliyoruz. Ancak bunları da bizler Selçuk Üniversitesi olarak öz kimliğimize sahip çıkma adına sizlere aktarmaya gayret ettik.
Dekan Profesör Doktor Abdullah Kalaycı da beyaz önlüğün öğrencilere sorumluluklar yüklediğini dile getirdi.
Diş hekimliğinde hem tababet var, yani hekimlik var, işte hastayı dinlemek, ağrısını gidermek, hem psikoloji bilmek var, hem sanat var, estetik var. Tıbbın her branşında bunlar yok. Bu yıldan itibaren kliniklere gireceksiniz, artık hasta bakmaya, hasta sorumluluğu almaya başlayacaksınız. Beyaz önlük bir giysi değildir. Birçok simgeleri var. İnşallah temenni ederiz ki birçoğunuz da bunu yapacaktır. Bunun ağırlığını, sorumluluğunu hissedeceksiniz.
Tören plaket ve yüksek onur belgesi takdiminin ardından öğrencilere beyaz önlük giydirilmesiyle sona erdi.